Ceylan Park'ta. Ha şimdi daha iyi olur. Siyah böyle buradakiler toplayalım. Ne kadar şeyler yani bütün vakıflar genel bu uzmanlarını komple Kur'an'ı filan iki defa kapsamlı bir şeyin peşindeyiz. Yani orada başkanım da geldi.
Selamünaleyküm.
Normal kireç taşlarını devam ediyor.
Şey yapalım.
Size mi gidiyoruz?
Ferit Bey.
Evet Sayın Valim.
Ya bak burada Fuat Bey ben dikili taşımız da var.
Dikili taşınız, dikili taşınız da var.
Dikili ağaçlar, ağaçlar.
Ağaç da var.
Urfa deyince akla ilk gelen yer Balıklıgöl, Halil Rahman. Bu dört etaplı bir çalışma. Bir yıllık bir süreç olduğu için de belki uzun bir zaman görülebilir. Hem platonun hassasiyeti, hem tarihi mekan, hem sit alan olması hasebiyle. Ama geç olsun güç olmasın, hamdolsun inşallah Urfa'nın önemli bir günü olan on bir Nisan'da burası inşallah hizmete açılacak. Yani yeni bir turizm sezonunda burası pırıl pırıl güzel bir şeyle gelen misafirlerimizi burası ağırlayacak. Buraya çok daha özel bakacağımızı özellikle sizlere aktarmak istiyorum.
Gerçekten bu proje alel, alel acele yapılacak bir proje değildi. Çok teknik bir projeydi. Su havzası olması nedeniyle, Balıklıgöl olması nedeniyle birçok aşamadan geçmesi gerekiyordu. Biraz da bu projenin aslında gecikmesinin sebepleri e, bundan dolayıydı. Tabii Halilur Rahman Gölü bizim için çok önemli, İslam alemi için çok önemli. Bilindiği gibi Mekke, Medine ve Kudüs'ten sonra en kutsal topraklardır bu Halilur Rahman Havzası, yani Balıklıgöl. İhale sürecimiz altı ay ama inşallah on bir Nisan'da siz değerli basın mensupları ve Şanlıurfalı hemşehrilerimizle inşallah birlikte açılışını gerçekleştireceğiz.